Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Çok soruyorsunuz, özelden diyorsunuz, ne oldu size? Arkadaşlar, bayram günü kızımla damadım kaza geçirdi. Kızımın kolunu tamamıyla arabanın altında kaldı, koptu. on sekiz ameliyat yapılmış. Ben o günden beri kızımın başından bekliyorum, hastanedeydim. Dün akşam geldim, başkası yerime geçti onun için. Ben ne video çekebiliyordum, ne bir şey yapabiliyordum. Sürekli ağlıyordum. Sürekli herkesten dua bekliyordum. Rabbim herkese şifa versin. Hastalarımıza şifa, ölülerimize rahmet olsun. Rabbim kızıma da şifa göndersin. Hepinizden dua bekliyoruz. Umarım onun için piyasada yoktum. Falcı anneniz onun için kayıplara karışmıştı. Hastanede kızım yoğun bakımdan çıktı. Ama hala çok zorlukta, sürekli kan kaybediyor, sürekli kan veriyoruz. Allah razı olsun dua edeni, etmeyeni herkese Rabbim böyle onların isteklerini yerine gelsin. Bayram günü bize haram oldu. Biraz önce de çok bazı kişiler videomu izlemiyor, soruyorlar. Onun için söyledim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Uzun bir yolculuk var önünüzden, uzak bir yere gitmeye niyetlenmiş olabilirsin. Temiz bir yoldur. İkinci yolunuz kısa bir yerdedir. Bir nasip eline geçiyor. Sanki bir patron var. Bu patron bayan olabilir. Ama size sizden gıcık alıyor. Sizi diskalife etmek istiyor. Ona kulak asmayın. Çok fazla kurcalıyor. YouTube'da Falcı Anne'de görebilirsiniz arkadaşlar. Ve alma verme dengesi için abone olun, takip edin, yorum yapın ve destek verin. İnan ki kızım özel hastanedeydi. Çok da biliyorsun pahalıdır, mecbur herkesten. Allah razı olsun yardımlar ve destek veren ve akrabalar ve Allah razı olsun. Ve şimdi hala hastanededir. Bir buradan bir göz aydınlığınız da var arkadaşlar. Görüyorsun sanki kuş uçuyor ama bir anahtar ayağına takılmış size getiriyor. Yani ya bir ev alırsın ya bir araba ya iş yeri açıyorsunuz. Çünkü hem bu kuş ayağınla geliyor, hızlı bir haberdir. Kaç tane hayırlı kapılar var da kısa yollar da var. Üç kişilik bir masada bir toplantı yapacaksınız. Buradan biri sanki ayağına kapanıyor, sizden bir şey isteyecek. Ya da bir şey bekliyor. Ya da bir şey yapıyor. Ya da bir teklifte bulunuyor.
Buradan elini açmış kaç kişi var dua ediyor. Küçük bir maddi duruma ihtiyacınız var. Yani bir bu maddi durum küçüktür ama bir deliği kapatacak kadar. Bir keçi inadı, bir kişi keçi inadı var. Yani inadından vazgeçmiyor. Sizi çok seviyor ama bir türlü dönemiyor, gelemiyor. Biliyorsun Nisan'ın yirmi yedisidir arkadaşlar. Buradan da bir adak vereceksiniz, bir kurbanlık. İçin çok sıkışmış ve bir de çok öfkeniz var. Çok göze gelmişsin. Üç kişi birbirine destek verecek, kafa kafaya vuruyor. Temiz bir kalp var, bir mahkeme var. Bu mahkeme Allah'ın izniyle gerçekleşecek, çok güzel müjdeler var. Bir yılan var. Bu yılan ağzını açmış, gözünü yummuş. Artık berdualar ediyor, küfür söylüyor, ne söylüyor belli değil. Mum yakıyorsun, dua etmektesin arkadaşlar. Fincan çok değişik, size gösterebilirim. Böyle değişik bir fincan görünüyor. Siz göremiyorsunuz ama ben buradan görüyorum. Beklendiğin daha fazla ve binlerce daha mutluluk var. Biri hamiledir ama bu hamileliği sanki tek başına yaşıyor. Kimse ya sevdiği kişi yok, ya başka bir şehirdedir, ya da haberi yoktur. Onu bekliyor. Omuzuna çok büyük yükler yüklenmiş. Nedir bu yükler? Taşıyamıyor ama mecbur bu yükü taşımak zorunda. Bir erkek de iki kadın arasında kalmış, dua ediyor. Nasıl kurtulacak? En iyisi diyor Rabbim bana o yolu göstersin. Çünkü sanki elinden çıkmıyor. Her ikisi birbirinden e, ne diyeyim size, özür diliyorum. E, bir sanki bu erkeği eziyor aralarından. Hatalı da ama e, ikisi de fazla üstüne üstüne gidiyor. Bir oturmuş bir bayan çok üzgün, çok da sıkıntı içinden, sanki alevler içinden, sanki böyle fırtına kopuyor gibi bir durumlar var. Bu fırtınadan koparmak istiyor, çıkmak istiyor. Bir erkektir. Bu erkeğin isminden S, I, K, R, E harfi olan bir iş yeri açacak. Bu iş yeri de Allah'ın izniyle bereketli, güçlü, bolluk olacak dükkandır, restorandır, nedir? Yani bir iş yeridir. Kocaman bir yerdir, yeni başlangıçlar. Bir misafir size gelecek çok uzaktan. Beklemiyorsan, bekliyorsan bu atına binmiş size geliyor. Sizinle birlikte bir yola gitmek istiyor. Bir mutluluk yaşamak istiyor. Bir sizinle bir hayat kurmak istiyor. Sizinle bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Ve bir bayanın kalbi kırılmış, üçüncü kişi var. O üçüncü kişi aralarından çıkmıyor. Bu çıkmadıkça sanki böyle bir eksiklik oluyor. Yani e, üçüncü kişiyi diskalife bir türlü edemiyorsun. Oturmuşsun dua ediyorsun ama duaların sanki böyle e, ne diyeyim size, böyle tersine sanki söylüyorsun. Hem berdua ediyorsun hem dua ediyorsun. Dua ile berdua birbirine farklıdır. Her ikisini birlikte edersen herhalde kabul olmaz. Hayallerin yarı, hayallerin böyle bir deniz kenarıdır, bir çay önümden, bir müzik çalsan, bir geleceğim olsan çok güzel bir hayaller kuruyorsun. Allah'ın izniyle bu hayaller gerçekleşecek ve olacak. Ve biraz hareketlilik bir döneme geçeceksin. Çok güzel. Bu hareketlilik size mutluluk getirir ve çok da mutlu olursun. Deveniz var. Deve bolluk, bereket ve bereketli bir döneme geçeceksiniz. Ve çok beklenmeden bir para elinize geçebilir. Bu paralar sizi mutlu edecek kadar. Bir erkek pişmanlıkta ne yapacak bilmiyor. Bu erkeğin Z, I, A harfi isminden olan bu pişmanlık duyuyor, üzgündür ve çok pişman arkadaşlar. Bekleyen bekleyen bir hal oldun, sürekli bekliyorsun. Birisini kapının önünden, kapı açıktır ona. Ne zaman gelecek hayalinden kalmış, umarım erken gelecek. Sonunda gelecek de mürvetini yiyeceksin, mutluluk yaşayacaksın, yüzün gülücükler açacak. Sevineceksin, sevileceksin. Ve çok hızlı bir dileğin var. Bu hızlı dileğe dört dörtlük olacak, koşup koşup başaracaksınız Allah'ın izniyle. Ve bu dileğin neyse, paraysa, aşksa, gelecekse, mutluluksa hepsi dört dörtlük olacağın görünüyor. Bir buradan hafifleneceksin. Kısa bir zamandan sonra çok güzel bir hafifleme, bir mutluluk, bir bereket hayatınıza geçebilir. Bir de aklındaki kişi çok şeyler kafasından geçiyor, başını tutuyor, üzülüyor, sinirleniyor, başı dönüyor, ne yapacak bilmiyor, üzgündür ve iki elini iki avucunun başına tutmuş, çok kendini kötü hissediyor.
Artık birisine bıçak çekmişsin diyorsun, daha fazla yalanlarını dinlemem. Yalan dolan istemem gibi bir durum var. Ve buradan hayaliniz yarıda kalmış D harfi olan bir bayandır. Sanki aşkı yarıda kalmış ve aşkı tamamlanmamış. Ve bu hayal hala şansı var, hala bir dileği var. Aile içinden beş ferttir birbirine girmişler. Birbirine sanki böyle çatışma, tartışma, huzursuzluk, biri onları kışkırtıyor. Bir de çok dürüst bir kişiyle tanışacaksın. Hem asil hem de dürüst. Buradan biri bir erkektir. Sanki gölgenizden de yeterlidir onun için. Hem sen ona sağlamsın hem köklüsün. O da öyle hissediyor. Yeni ay doğuyor, hilaldir. Aydınlıklar, mutluluklar. Ayın on sekizi hangi gündür? Çok güzel mutluluk geçirecek. Biliyorsunuz bu geneldir. Herkes için bir şey var. Özel isteyenler beni arayabilir. İki avucunu açmışsınız. Senle bir bayan iki bayandır. Sürekli dua etmektedir. Umarım duası da kabul olur. Buradan iki yüzlü biri var. Kendini gizliyor, sizi takip ediyor, bayandır. Bir de sanki son noktaya gelmişsin. Artık ya herro ya merro. Birbirine bağlantılı üç haber var. Barışma olacak. Küsten barışacaksınız. Yani artık zamanı gelmiştir. Biraz su içtim arkadaşlar. Buradan da sihirli bir değnek, değnek size gerekiyor. Bir dua etmişsin. Bu dualar gerçekleşmiş ama büyük bir türbedir. Bu türbe hayalinizdedir ya da hayalinizde kalıyor. Adaletsizliğe uğramışsın bayağı. Bir adaletsizlik olmuş ama erkektir bu. Umarım adaletli hayatı olur. Sırtına bir bu erkek bir yük almış A, S, A, U. Bir erkek sanki bu yükün altında kalmış maddi durumdur. Ama bu yükün altından on iki vade ile çıkacak. Su gibi temiz, birbirinize karşı çok sevgi dolu bir aşk yaşayacaksın. Bir gelecek yaşayacaksın. Bir de bir işlem var sizin üstünüzde, siz de görebilirsin. Biri size bir işlem yaptırmış, işin ters gitmiş ve aşkından uzaklaşmışsın. Pek istediğin gibi olmamış.
Buradan mum yakıyorsun, hem dua ediyorsun bir yol için. Bir de bir kişiyle sanki tartışıyorsun, dövüşüyorsun. Artık diyorsun kılıcı çekmişsiniz. Nehir gibi, dere gibi, şelale gibi Allah'ın izniyle su yolunu bulup geçecek. Ayak ayak üstüne atıyorsun ve bir inatçı bir erkek var. Hem ego hem inatçı ve Nuh diyor peygamber demiyor gibi bir inadı var. Ama bu inattan vazgeçer. Sevdiğin kişiyle altı vade ile ayın altısı, yirmi altısı ya da ayın altısı çok güzel bir aşk birlikte koyun koyuna yatarsınız. Kavuşuyorsun ya da buluşuyorsun ya da buluşacaksın gibi olabilir. Bir de her şey istediğiniz gibi yerine oturtmuyor. Oturtmak istiyorsun, bir eksiklik var. Ama bunu düzene sokacaksın, az kalmış. Buradan üç vade ile bunu tamamlayacaksın. Çok güzel bir rüya göreceksin. Bu rüyanız gerçeğe dönüşecek Allah'ın izniyle. Bir buradan da dualar ediyorsunuz. Ve bir bayandır, yüzü gülüyor, aslan gibi cesur ve iyi yürekli. Sanki ona sırt çıkacak, sırtını ona dayanacak ve iyi olacak. Buradan da çok mutlu olacaksın, oturuyorsun, mutluluk dolu. İki tane adak söylemişsin, bu adaklarını vereceksiniz Allah'ın izniyle. Bu adaklar verdikten sonra söylemiş olabilirsin ama bir erkektir. Hayaliniz var, düşünüp taşınıyorsun ona göre. Önünüz kapalı şu an ama açılır. Ve önünüz açılacak, daha daha rahatlama olur senden. Bir de gözünüz yoldadır bir bayanın. Bu bayan S, I, K, R, M harfi isminden, Yasu isminden gözü sizin yolunuzdadır. Bir de buradan gördükten sonra sanki bir çölde kendini yapayalnız hissediyorsun. Bu yalnızlıktan Allah'ın izniyle çıkarsın. İki avucunu açmışsın, gökyüzünden dua bekliyorsun, dua ediyorsun. Umarım duan kabul olur, kapın kapalı, kapın açılır. Umarım. Buradan da bir erkeğin elinden böyle meşale açmış, yüzü gülüyor, sizi çok düşünüyor. Aklında siz varsınız, başkası yok. Ve acaba ne olacak sizi düşünüyor. Bir de birisinin üstüne kapıyı kapatmışsın, eve girmeyecek diyorsun. İki haber ondan size gelecek. Bir para elinize düşecek. Biri size destek verecek. Bir ailenizin içinden biri dua ediyor. Bir dualar size gelecek.
Bir de üzgünsün. Bir kapı kapanmış, bir kapı açılmış. Allah'ın izniyle o da olur. Buradan bir miras elinizdedir. Ama hala bu miras elinize düşmemiş. Bu miras da elinize düşecek Allah'ın izniyle. Ve buradan sevinecek bir düğün var. Sanki siz de alkışlıyorsunuz. Sevdiğin kişi sana doğru geliyor. Bir buket çiçek size getirecek ve mutluluk yaşayacaksın ikiniz birlikte. Sevinç ve mutluluk, bu düğün gerçekleşecek. Bu düğünde gerçekleştirdiğin zaman sanki dünyanın en mutlu insanı olursun. Biriniz sanki kimdir? Bir ailede birisi kaybetmiş. Sanki sevdiğin kişi hem destek verecek hem gönlünü alacak. Hem yanında duracak, senden vazgeçmeyecek. Belki ayrılmışsınız, belki uzaklaşmışsınız. Ama bu kişi gene geliyor senin yanında sırt olacak, yüzün gülecek. Destek size verecek, desteği olacak. Güçleneceksin, kuvvetleneceksin. Bir de bir bayan aile P harfi olan, D harfi olan ya isminden ya su isminden sizi çok beklemiş, çok özlemiş ama gelmemişsin. Sanki bir erkeği beklemiş. Her şeyi sanki böyle elinden elini böyle fırlatmış, her şeyi yerine atmış gibi görünüyor. Sanki biri kıtlıkta çıkmış, her şeyini kaybetmiş, iflas etmiş bir erkektir. Umarım kazanır gene, üzülmesin. Kaybettiklerini kazanmak istiyor. Buradan bir başarı bir bayandır. Başaracak, kazanacak ama atamaktır, derstir, ödevdir. Neyi bekliyorsan çünkü buradan gördüğüm kadar T, A, L harfi olan bir bayandır. O çok güzel geçecek. Bir sürekli dua etmektesin. Sürekli dua ediyorsunuz. Ve buradan da biri yalan dolan konuşmuş bir beyefendidir. Bu yalanın altından Ç harfi isminden e, V harfi, E harfi olan çok yalanlar söylemiş, kaçış yapmış, kaçmış yani. Bu kadar yalan dolanın üstüne bir kaçmaya kalkışmış. Çünkü hep bilmiş. Bu onun işine böyle gelmiş. Bakalım tabağınıza da arkadaşlar. Sıkıntı döküyorsun. Gözyaşım var. Ay doğacak. Bir kişi kertenkele gibi sanki ayağına dolanıyor. Bir telefon haberi gelecek size. Bir telefon haberiniz de var Allah'ın izniyle. Biri sizden küsmüş ve arkası dönüktür.
Bir barışma diyorsun olur olmaz şimdilikten bir barışma görmüyorum beklemekten. Ve buradan bir erkek bir bayan bir yola gidecek, birbirine sarılmışlar. Birbirini çok seviyorlar. Hem birbirine düşkün. Bir yuva yıkılmış ya da boşanmış ya da boşanıyor gibi olabilir. Bir de sanki kendini yalnız hissediyorsunuz ve tek başına kimseden destek almıyorsun. Umarım alacaksınız Allah'ın izni ile. Bir de bir beyefendi çok üzgündür. Oturmuş ne yapacak bilmiyor. Düşünüp taşınıyor, sizi düşünüyor. Biri size destek veriyor, birbirine el ele tutuşuyorsun. Ekmeğini kazanıyorsun. Çok rahatlama olacak Allah'ın izniyle. Ve üç kişidir dilek tutmuş, dileğiniz oluyor. Yenileniyorsun. Yeni ağacınız çiçek açacak ve mutluluk yaşayacaksınız Allah'ın izniyle. Bir de sanki biri e, böyle insan diyor ki yo ben düştüm bir daha kalkmam. Göze nazara gelmişsiniz, başka bir şey değil. Ve iki erkek çocuğunuz arka arka olacak bir bayandır. Bu bayan on dokuz vakitten ya ikizdir ya da arka arka doğar. N, G, Ş harfi olan bir bayandır. Buradan yüreğinden geçiren sen de aynısını geçiriyorsunuz. Çünkü çok birbirinizi aynı düşünceler içindesiniz. Başka bir şey değil. Bir de gözünü bağlamışsın. Ne yürüyorsun ne kıpırdıyorsun. Kendi kendine hareketsiz kalmışsın. Ne yapabileceksin bilmiyorsun. Bir erkek saçı açık, biraz alnı açıktır. Yani biraz saçı dökülmüş. Sizi çok özlemişim. Bir oturmuşsun, dua etmektesin. Duan kabul olmuş. Bu ne dilektir? Artık maddidir, manevidir, aşktır, gerçekleşecek. Ve dünya malı elinden dört dörtlük var ama bir aşkınız eksiktir. Sanki dünya başınıza yıkmış. Biri sürekli dua ediyor, kirli sakallı, bir aydınlık önünden oluyor. Sizi düşünen gece gündüz çalışırken, ne yaparken, yatarken hep sizi düşünmektedir. Bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dua bekliyorum. Bir de videomu izlerseniz bileceksiniz başıma ne geldiğini. Allah kimsenin başına getirmesen böyle hastane köşelerinden inan ki sürekli sandalye üstünden şuradan buradan böyle perişan olduk. Ve size Rabbim sizinle olsun. Hayırlı günler.